Herkese bol şanslı günler dilerim arkadaşlar. Dün sizlerle videomuzda paylaşmış olduğum bir doksan dört oranlı kuponumuz yani bence gayet rahat geldi. Bir şey oldu yani Liverpool maçında Arsenal ilk gol atsa da yani hemen beş dakika içinde geri iki bir geriye düştü. Yani sıkıntı olmadan çok rahat geldi bir doksan dört oranda. bir doksan üç de olabilir, bilmiyorum tam. Oynama saatlerinde değişmiş olabilir oranlar da. Gayet güzel, temiz geldi. Bugünün hemen şeyine geçelim. Zaten bugün dar bir program var. Ben de zaten maç sonu üçlere oynamıyorum. M B S üçlere bir ve iki benim tercihim. Hemen bakalım. Evet. bir otuz sekiz oranla Dinamo Kiev'in Gent'e yani hiç yenilme gibi bir ihtimal olacağını düşünmüyorum. Hiç risk atmadan temizinden, hatta bu maç kazanır da ben gene de garanti olsun diye çifte şans verdim. Aynı şekilde Ferencvaros ve Molde'de de arkadaşlar Molde bu son beş altı maçtır bayağı kötü gidiyor. Bayağı formda bir takım olmasına gelen. Feren Ferencvaros da şey bayağı iyi. Yani bundan bir önceki turlarda ilk bir yerde Zenit'i elediler. Zenit diyorum ya. Celtic. Celtic'i elediler. Sonrasında da Dinamo Zagreb'i elediler. Bu ikisi de gayet güzel takım yani bu Ferencvaros'un kalbı kaç kat üstü bir takım olmasına rağmen elediler. Helal olsun diyelim yani, ne diyelim. Ondan dolayı ben rahat bir şekilde olmasa da gene gollerim bekledi. İlk maç bildiğiniz üzere üç üç bitmişti. Gollü bir maçta olacağına inanıyorum. Ve böyle alasım geldi. Yani içimden bu geldi. bir otuz sekiz orandan. Umarım gelir. Bülten dar. Yani dar bültende de çok bir seçeneğimiz de olmuyor aslında. O zaman hep, hepinize bol şanslar dileyim arkadaşlar. Şans yanınızda olsun. Geleceği varsa geliyor, gelmeyeceği varsa gelmiyor zaten, hepiniz biliyorsunuz. Hoşça kalın. Kendinize dikkat edin. Sağlıklı günler.